Oo.
Ay, bitch, you
Sağdaki mi?
Sağdaki bitti kanka.
Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out, I'm like, bro.
Solda bir takım daha var. Seko tamam mı?
Kanka ben bir buldum.
Solda bir takım daha var kanka. Aşağı atladı. Şurada. Burada burada burada. Burada içeride.
Kankası var.
Ben içeri girdim, bir reload atıyorum.
Tamam at at bakıyorum ben buraya.
Şu burada, burada olması lazım ya hemen. Yakın yani, uzak değil. Ha burada.
Evet evet bu da evet çok iyi.
Bir tane daha olabilir, dikkat et. Bu çünkü biraz daha dışarıdan geldi.
Var var. Bir takım falan olması lazım burada. Evet ses var ses var. Burada burada burada. Geldi kankası var.
Geldi. Kitin yok değil mi?
Yok kanka.
Al bunu.
<laughs>
Senin diğerin nerede kanka?
Kanka şunu şuraya bıraktım. Orijin adam mı?
Gibi.
Kanka bir saniye ya, şu fareyi ben bir öldüreyim. Bir dakika geliyorum.
Tamam. Öldürme oğlum, fare öldürülür mü amına koyayım? İnşallah ne normal gelir de. Aha geliyor geliyor geliyor.
Bir taneydi. İki taneydi.
Öldü.
Sonunda ve
Yok ben hiç D P ile sprey atamadım ki. Aa mazotu bitti bunun da. İnşallah mazotu vardır.
kanka adam gelecek.
Ha orada gerçi motor falan da var.
Araç geldi lan.
Ne heyecan yapıyorsun oğlum? Ne heyecan yapıyorsun?
Gevşek.
Lavuk heyecan yaptı.
O drop geliyor.
Bunda da D P var. Şurada bak, şurada adam var.
Geliyor mu?
Öldü. Şimdi burada nereye alabiliriz? Aa, evler çok ya arka tarafta da.
Kanka bak dağın üstünde.
Aha. Aha aha hadi önümüzde. Ben, tam öyle gitmesek, o tam öyle gitme. Dur bakayım, dur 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 tamam dur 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 dur.
Adam önümüzde de var.
Şurada lan.
Burada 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 yatıyor.
Allah kahretsin.
Gel ben de onu düşürdüm gel. Allah kahretsin ya.
Aga sıkıyor. Yerde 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 gördüm.
Kanka birisi bitti neredeyse.
İşaret atamıyorum.
Şunu diyorsun değil mi? Şunu diyorsun değil mi?
Evet evet evet.
Onu düşürdüm, o bitti.
Ha o bitti mi?
Düşmedi mi acaba? Kankası gidiyor.
Aga çok açılmasak.
Tamam.
Çok güzel. Bir tane de ben attım ama sağa doğru kaçtı. Aha arkadan sıktılar onu.
Öldürdüler onu. Arkadan öldürdüler.
Aynen. Son iki iki kaldık.
Abi. Şunu attım ya.
Ona sıkan nereden sıktı?
Evlerdeki ne oldu?
Kanka. Evlerde var mı ki?
Yok muydu?
Vallahi bence yok. Soldan sıktı ona birisi ya. Ben yer.
Bir boost atar mısın ya? Ağrı kesici falan.
Kanka. İki tane kaldı bende de, canımı görüyorsun. Alanı bize mi verdi?
Tamam.
Hayret. Nasıl bize veriyorsun alanı?
Solumuzdalar ya. Aha gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Bak şuradalar. Drop'a doğru gidecekler.
Aynen gördüm.
Gel gel oynayalım şöyle hafiften.
Açık kalmayalım ama. Ha, sen de onun arkasına geç. Drop'a gittilersek o sıkıyoruz mu? bir, iki. Bir tanesi ayaktan yedi.
A W M var ya. Sağdakini düşürürsek alabiliriz aslında.
Bir tane daha yedi sağdaki.
Oo.
Sağdaki düştü kanka.
Sağdakini tamam. Solda var bir de solda. Soldaki pikli bak bak gidiyor. Bir tane yedi.
Lan bir canı var, bir canı.
Hadi hayırlı işler kardeşim.
Bitti oyun.
Allah'a emanet. Hadi hayırlı işler.